Açlık zevki. Şahin, yürümekten bitap düşen ayaklarını aldırmadan, açlığın vermiş olduğu ıstırapla ilerliyor, açık bir lokanta arıyordu. Kabe'nin karşısındaki Hilton Oteli'nin saati gece ikiyi gösteriyordu. İnadına bütün lokantalar, büfeler kapalıydı. Normalde Kabe çevresinde günün yirmi dört saati açık olan bir yerler bulunurdu. Ama o gece her nasılsa anlaşmışlar gibi hepsi de kapalıydı. Şahin neredeyse yirmi dört saattir açtı ve uykusuzdu. Arefe sabahı Arafat'a yirmi beş kilometrelik yolu yürüyerek gitmişti. Vakfe duasından sonra Mina'ya da yürüyerek geçmiş, orada şeytan taşladıktan sonra bir minibüste zar zor yer bularak hareme dönebilmişti. Bu süre zarfında yiyebildiği de ancak üç beş hurmadan ibaretti. Yorgundu ama haccın farizasını yerine getirmiş olmanın mutluluğu bütün hücrelerine yayılıyordu. Mesfele'deki oteline gidip yatağına uzanmayı arzuluyordu ama biliyordu ki bu boş mide ile uyuyamazdı. Bu sebeple otel güzergahındaki sokakları tek tek arşınladı. Normalde seçici bir insandı. Arap yemeklerini tercih etmezdi. Ama o andaki durumu önünde seçenek bırakmıyordu. Ne bulsa yemeğe hazırdı. Yeter ki bir tabak sıcak yemek olsun. Aksilik bu ya, ertesi günün bayram olmasından mıdır bilinmez, açık olan küçücük bir büfe dahi yoktu. Şahin bir ara geriye dönüp Aziziye yönündeki lokantaları da araştırmayı düşünüyordu ki, hatırına gelen yeni bir düşünceyle bütün benliği sarsıldı. Bedeni adeta elektrik akımına uğramıştı. Yorgun bedenini daha fazla taşıyamadı ve kaldırım taşına oturmaya mecbur kaldı. Şahin, alemlerin efendisinin de bu sokaklarda günlerce aç dolaştığını hatırlamıştı.
Kendisinin o anki durumu ile Allah Resulü'nün durumu arasında bir bağ kurdu. Bir anda açlığın verdiği acı, sevgilinin tattığı acıya ortak olmanın sevincine dönüştü. İstedi ki bu hal hiç bitmesin. Ayağa kalktı ve oteline doğru yürümeye başladı. O an en sevdiği yemekler önüne servis edilse dönüp bakmazdı. Mekke sokaklarında günlerce aç gezen Nebi'yi hayal ederek oteline doğru ilerledi.